Aşağı bakma. Aşağı bakma. Aşağı bakma. Hadi Maud. Mildred sana güveniyor. Hadi ama aptal şey. Aa! Oh! Ah! Ah! Bayan Cackle. Ay çok üzgünüm. Bayan Cackle. Oh. Bayan Cackle? Büyülenme büyüsü yapılmış.
Mildred Hubble, ne yapıyorsun?
Büyülenme büyüsünü nasıl bozuyorduk? Hadi düşün, bu temel bir büyü bozma, hadi. Işık parlaması, şimşek çarpması, uykudan uyandır bu cadıyı. Ah, parmakları kullanmayı unuttum.
Oh, aman tanrım. Uzun süredir mi uyuyordum?
Mildred iyi mi?
Anlaşılan Bayan Hubble şov yapma kararı almış.
Yardım edin! Yardım edin!
Hadi elimi tut.
Tamam.
Şimdi. Başardık.
<laughs> Süpürgenin ucu olmadan da uçabiliriz değil mi?
Hayır.
Neler oluyor böyle? Tam bir fiyasko.
Tamamen katılıyorum. Peki ya sen Agatha? Agatha mı? Ah, saçmalama. Ben İda'yım. Hayır, ben İda'yım.
Bunu çözmenin kolay bir yolu var. Agatha'nın yetkileri yok. Gerçek müdür olan her kimse şu kızları kurtarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.